19 Mart'ta başlayan sürecin bugüne maliyeti 52 milyar doları bulmuş. Merkez Bankası doları tutabilmek için tam 52 milyar doları heba etti arkadaşlar. Bu para ne demek biliyor musunuz? 52 milyar doları 100 dolarlık banknotlar haline getirmiş olsaydık, uçuca dizmiş olsaydık dünyanın çevresini tam iki kez dolaşabiliyorduk. Bir başka rakam, Türkiye'ye geliyorum. Aynı rakamı TL'ye çevirerek 200 liralık banknotlardan oluşan bir yol yapmış olsaydık, Geçmişte bir bakanımızın açıklaması vardı. Aya dört şeritli yol yapabiliyorduk arkadaşlar. Vatandaşımızı... Hani diyorlardı ya, Ay'a dört şeritli yol yapacağız desek, vatandaş inanıyordu diyorlardı ya, bugün 52 milyar dolarla Ay'a dört şeritli yol yapılabiliyor. Bu parayla biz 800 binin üzerinde konut inşa edebilirdik. Bu neye tekabül ediyordu? Türkiye'de konuta ihtiyaç olan bütün insanların evlerini bedelsiz verebilirdik. 6 Şubat depreminden dolayı mağdur olan insanların tamamını çadırlardan, konteynerdan kurtarabilirdik. 2025 bütçesinde çiftçiye destek için ayrılan paranın tam 14 katına tekabül ediyor 52 milyar dolar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de çiftçi kayıt sistemine kayıtlı 2 milyon 100 bin çiftçimiz var. Bu parayla her bir çiftçiye 951 bin 809 lira destek verebilirdi. Tabii bu dünün kuru. Muhtemelen bugün biraz daha bu rakam yukarıya çıkacaktır. Önümüzde kurban bayramı var. Bu parayla, çarçur ettikleri bu parayla emeklilerimizin tamamına, 4 bin lira değil, bir aylık maaş değil, tam altı buçuk maaş ikramiye ödenebilirdi. Peki bütün bunlar karşısında ekonomi yönetimi ne yapıyor? Sayın Şimşek, Erasmuslu üniversite öğrencisi gibi ülke ülke dolaşıyor. Sıcak para arıyor, yatırımcılara sesleniyor. Sayın Şimşek en son IMF, Dünya Bankası baharlar toplantı, bahar toplantıları kapsamında Amerika'daydı. Kendi ifadesiyle söylüyorum, 60'tan fazla kuruluşla görüşmüş, çok da yoğun ilgi görmüş. Kim var görüştüğü kurumlar arasında? IMF var, Dünya Bankası var, finans kuruluşları var. Değerli konuklar, değerli arkadaşlar. 90'lı yılların meşhur bir şarkısı vardı. Hey George, versene borç diye. Bu durum bana bu şarkıyı hatırlatıyor. Şunu baştan söyleyelim. Bulunan paranın maliyeti bize çok yüksek olacak. Neden? Çünkü Türkiye ancak yüksek faizle borç bulabiliyor. Yani George'un, Michael'ın verdiği paralar aslında bizim ülkemizin, bizim gençlerimizin yarınlarını esir alıyor. Sayın Bakan, Amerika'dayken biz de Anadolu'yu turladık. Geçtiğimiz hafta bir, Kanal İstanbul inşa edildiğinde takriben 28 kilometre derinliğinde ve 45 kilometre uzunluğunda bir adaya dönüşecek olan İstanbul, savaş, terör ve deprem risklerine karşı nasıl korunacak? İstanbul ile doğrudan kara irtibatı kesilmiş olan Trakya'nın savunması nasıl olacak? Bu konuda Genelkurmay'dan gerekli stratejik analiz ve görüş alındı mı? İki, Kanalın inşası Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi dönemindeki en büyük kazanımlardan birisi olan Montrö Anlaşması ile ilgili sağladığımız hakları nasıl etkileyecek? 3. Bu kanalın Marmara çıkışında bulunan ve bir tatlı su rezervi olan Küçük Çekmece Gölü'nün akıbeti ne olacak? sazlıdere barajının yok edilmesi ve Terkos Gölü'nün olumsuz etkilenmesinin oluşturacağı kayıplar nasıl telafi edilecek? 4. Zaten bir iç deniz olarak aşırı nüfus artışı sebebiyle kirlenmekte olan Marmara Denizi özellikle Tuna Nehri üzerinden Orta Avrupa'dan gelen atıklara karşı nasıl korunacak? 5. Şehrin oksijen deposu olan ve Fatih Sultan Fatih'in büyük bir öngörüyle "Ormanlarımdan bir dal kesenin başını keserim." diyerek vakıf statüsüyle koruma altına aldığı Kuzey Ormanları'nın dokusu nasıl korunacak? 6. Kanal İstanbul'un etrafındaki yeni yerleşim merkezlerinin oluşturacağı nüfus patlaması İstanbul'un zaten ağır olan demografik yükünü nasıl etkileyecek? Bu briefing sonrasındaki haftalık görüşmede konuyu önce Genelkurmay Başkanı'na daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'na açmıştım. Bu görüşmelerde edindiğim intiba beni daha da telaşlandırdı. Genelkurmay Başkanlığı'na sadece İstanbul'un bir ada haline dönüşmesinin uluslararası hukuktan nasıl etkileneceği sorulmuştu ve ortada bir stratejik etki analizi yoktu ve hala yok. Sayın Cumhurbaşkanı ise kanalın İstanbul Boğazı'na alternatif oluşturarak şehri koruyacağına ve geçiş ücretleriyle önemli bir kaynak sağlayacağına inanıyordu. Ama mesela verilen briefinglerde kendisine kanalla birlikte küçük çekmece gölünün yok olacağı gibi en temel bilgi dahi verilmemişti. Büyük bir hayret ve kaygı ile İstanbul'u koruma altına alabileceğim tedbirleri düşündüm. Şu adımları devreye soktum o zaman. Bunların bir kısmı bugün de geçerlidir. Bir, ilgili birimlere bu hayati sorulara takmin edici cevaplar ve raporlar hazırlanarak bana ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulması ve o vakte kadar sürecin bekletilmesi talimatını verdim. Bu yüzden de çok eleştirildim ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla aramızda önemli bir görüş ayrılığı ortaya çıktı. İki, Rahmetli Kadir Topbaş'la birlikte İstanbul milletvekillerini, ilçe belediye başkanlarını ve ilçe başkanlarını toplayarak onlara İstanbul'u rant haline dönüştürecek hiçbir proje destek vermeyeceğimi ve İstanbul'u istismar ederek servet edinme çabasına giren kim olursa olsun en yakınlarına olsa dahi en sert yaptırımları uygulayacağımı söyledim. Bir anekdot anlatayım bu noktada. Çıkarken güvendiğim bir siyasetçi milletvekili koluma girdi. Sayın Başbakanım dedi. Bilmiyorum, fark etmediğiniz ama içeride toplantıda bir 7.4 depremi daha oldu zihinlerde. Yok deprem. İşte vicdanları sarsan o deprem. Daha sonra bizim de onlarla yollarımızın ayrılmasına sebep olan depremdi. Üç, yine Kadir Topbaş'la birlikte, büyükşehir yöneticileri ve daire başkanları ile de bir toplantı yaparak en temel sorumluluklarının İstanbul'a karşı olduğunu vurguladıktan sonra benzer uyarılarda bulundum. Verilecek her imar izninin özellikle de uçakla İstanbul'a inerken takip ederdim, yükselecek her binanın hesabını soracağım dedim ve sordum. Dört, kamuoyuna iktidarların belediye ve belediye başkanlarının değişmesinden etkilenmeyecek ve anayasal hükümleri gibi sürekli taşıyacak bir İstanbul yasası çıkaracağımızı ilan ettim. Beş, Türkiye ölçekli yeni bir imar yasası ile imar rantlarını kamuya aktaracağımızı ve burada oluşan fonların başta İstanbul olmak üzere şehirlerinizin güzelleştirilmesi, kentsel dönüşümü ve depreme karşı korunması için kullanacağını, kullanılacağını ilan ettim. Şimdi geriye dönüp geriye doğru baktığımda değerli arkadaşlarım, bu değerlendirmelerden sonra yeniden geçmişi değerlendirdiğimde bu adımların adımlarımın hangi rant çevrelerini bana karşı harekete geçirdiğini görebiliyorum. Bugün 30 Nisan Başbakanlıktan ayrılmama sebep olan o parti içi darbenin yapılmasının dokuzuncu yıl dönümü. O günlerden bugüne geçen on yıl içinde İstanbul'un nasıl bir asırlık yıpranma yaşadığını da büyük bir hüzünle izliyorum. O parti içi darbe imza atanların hepsi bunun ağır vebal altındadır. Zihnimi, bedenimi, kariyerimi, emeğimi İstanbul için Türkiye'nin temiz siyasete kavuşması için ortaya koydum. Ortaya koymaya devam edeceğim. O gün bu darbeyi yapanlar bugün vebal altındadır. Ama aynı uyarılar, uyarılarımız bugün de geçerlidir. Başbakanlıktan ayrıldıktan sonra tarihe kayıt olsun diye söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanına ülkenin ve partinin gidişatı ile ilgili farklı tarihlerde dört kez sözlü ve yazılı değerlendirme bulundum. 20 Ocak 2018'de Afrin harekatının başladığı günlerde yaklaşık üç saat süren ve kendisine karşı karşıya kaldığımız siyasi, ekonomik, hukuki ve diplomatik sorunlarla ilgili değerlendirmelerimi ve önerilerimi sunduğum toplantının ana konularından biri de Kanal İstanbul idi. Sözlü olarak aktardığım uzun bir değerlendirme sonrasında kendisine sunduğum 27 sayfalık raporun Kanal İstanbul'la ilgili bölümlerinde şu satırlara yavramıştım. Cumhurbaşkanı hitaben aynen o mektuptan, tarihi mektuptan alıyorum. Ancak hayati bir konuda bizzat tarafımızdan gösterilecek özel bir ilgi ve takibe ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Bu da Kanal İstanbul ile ortaya çıkacak yeni jeopolitik yapıda İstanbul'un nasıl korunacağı ile ilgilidir. Başbakan olarak aldığım briefinglerden sonra Genelkurmay Başkanımıza Kanal İstanbul'un yapılmasından sonra takriben 28 kilometre eninde ve 45 kilometre boyunda bir adaya dönüşerek Anadolu yakası ile 3, Trakya ile 6 köprü üzerinden irtibatı kalacak olan ve içinde Türkiye nüfusunun takriben en az 7'de birinin barındıracak tarihi İstanbul'un nasıl korunması gerektiği ilgili bir çalışma yapıp yapmadıklarını sorduğumda sadece İstanbul'un adaya dönüşmesinin uluslararası hukuk sonuçlarını çalıştıkları cevabını bunu almıştım. Bu konuda bir çalışma yapılması talimatını vermiştim. Daha sonra nasıl bir gelişme olduğu konusunda bilgi sahibi değilim. Ancak daha sonra yaşadığımız hain 15 Temmuz darbe girişimi Türkiye'nin kaderine hükmetmek isteyenlerin önce İstanbul'un kanatlarını birbirine bağlayan köprüleri hedef alacağını göstermiştir. Allah korusun bir savaşta düşman güçlerin uzaktan füzelerle Boğaziçi üzerindeki 3, Kanal İstanbul üzerindeki 6 köprü tahrip etmeleri halinde iki su yolu arasında kalan ve ülke nüfusunun yaklaşık 7'de birini barındıran İstanbul adasının kara bağlantıları tümüyle kesilebilir. Ayrıca kanalın batısında kalan Trakya'nın savunmasında büyük zaaflar doğar. Savaş teknolojisindeki gelişmeler bu konuda daha da ürpertici sonuçlar doğurabilir. Benzer bir durum yaşanacak büyük bir deprem afeti içinde söz konusudur. Özetle Sayın Cumhurbaşkanım, Allah korusun böylesi senaryolarda yaşanacak bir veba, facianın vebali hepimizin üzerine olacaktır. Ve güzel şehri kirleten ve hayat alanını daraltan dikey mimari konusunda yaptığınız öz eleştiri gibi öz eleştiriler de bizi bu vebadan kurtaramayacaktır. O zaman böyle bir öz eleştiri yapıyordu Cumhurbaşkanı. İstanbul bize ve bizden sonraki nesillere Rabbimizden büyük bir nimet. Veba Eyyübel Ensari'den Fatih Sultan Mehmet'e ve bugüne kadar gelen ecdattan bir emanettir. Bu proje ilgili bütün bu hususları tekrar gözden geçirmenizi istirham ediyorum. Kanal İstanbul'un getireceği faydalar başka yollarla da telafi edilebilir. Ancak İstanbul'a dönük bir riskin telafisi olamaz ve hesabı verilemez. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na, o zaman bu mektubu verdiğim Sayın Cumhurbaşkanı'na ve ilgili bütün yetkililere aynı samimi çağrıyı bir kez daha yapıyorum. Son yaşadığımız deprem sonrasında ağır bir vebal taşıyan bu konuyu lütfen bir kez daha değerlendirin. İstanbul'un ahını alanlar asla abad olmaz, abad olmaz, abad olmaz. Benim bu konuda bir makale yayınladığım gün, yani dün, Sayın Cumhurbaşkanı'nın geç ama son derece doğru çağrı, bir çağrısı yeni bir değerlendirme umudu verdi. Dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı dün bir tweetinde, bugün bir kez daha herkese elimizi uzatıyoruz. Gelin hep beraber omuz omuza verelim, yapı stokumuzu yenilemek, kentlerimizi deprem depreme dirençli hale getirmek için beraberce çalışalım. Doğal afetlere hazırlıkla ilgili konuları gündelik siyasetin tartışmaların dışında tutalım. İstanbul'un ihmali, gevşekliği, umursamazlığı, bilhassa kentsel dönüşüm projelerinde marjinal çevrelerin kaprislerini kaldıracak lüksü yoktur. Artık bahane değil, çözüm üretme vaktidir. Hangi konumda olursak olalım, bizim vazifemiz afet kapımızı çalmadan şehrimizi bir an önce depreme hazır hale getirmektir. Bunun için el ele vermek, birlikte hareket etmek zorundayız. Enerjimizi birbirimizi yıpratmak için değil, eksiklerimizi süratle gidermek için kullanmalıyız. Muhalefetten de aklı selimle, basiretle ülkenin, milletin ve İstanbulların çıkarlarını önceleyen bir anlayışla davranmasını bekliyoruz. Bu sadece metin yazarlığında değil, sayın Cumhurbaşkanı'nda, çok vicdanından, yüreğinden gelen bir çağrı ise biz de kendisine sesleniyoruz. Gelin bütün kesimlerin katıldığı toplumsal bir mutabakat ile gelen giden iktidarların değiştiremeyeceği bir İstanbul yasası çıkaralım. Gelin kapsamlı bir imar yasası çıkararak imar rantlarını kamuya aktaralım ve şehirlerimizi bir rant deposu olarak gören zihniyetlerin istismarına son verelim. Gelin Çevresinde insan yoğunluğunu artıracak Kanal İstanbul gibi projelerle İstanbul'a göçü teşvik edecek yeni iskan alanları açmak yerine İstanbul'dan Anadolu'ya göçü teşvik edecek özel projeler ve fonlar oluşturalım. Gelin Anadolu'nun bazı bölgeleri insansızlaşırken İstanbul'un artık taşıyamayacağı yeni nüfus patlamalarına izin vermeyelim. Gelin kentsel dönüşümün ransal dönüşüm haline dönüşmesine izin vermeyelim. Gelin Türkiye ölçekli bir demografik dağılım stratejisi geliştirelim. İstanbul'un tarihi ve doğal yapısının korunması bu stratejinin ana odağını oluştursun. Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Yürekten gelen bir sesle de söylüyorum. Değerli iktidar sahipleri, değerli yerel yönetimlerde iktidar sahibi olan muhalefet yetkilileri. Mekanları ve şehirleri asla cansız varlıklar olarak görmeyelim. Onlar gönül kulakları açık olanlara konuşur. Mekana ve şehre saygı duymadan, onunla varoluşsal bir özdeşleşme yaşamadan İstanbul'u anlamak da, korumak da mümkün değildir. Onun için her vesileyle söylemişimdir. İstanbul anlayana en büyük hocadır. Bana hocanız kim diyene de iki büyük hocam var derdim. Selçuklu başkenti Konya, Osmanlı Cihan başkenti İstanbul. Onlar benim hocamdır. O hocalarımın hakkını korumaya ahdettim, yemin ettim. İstanbul'a selam olsun. Ey aziz İstanbul, biz buradayız. Hiç merak etmeyesin. Kanal İstanbul'un kalan İstanbul'u da yok etmesine asla izin vermeyeceğiz. Kanal İstanbul'un, kalan İstanbul'u da yok etmesine asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Allah emanet olun. Sayın Genel Başkanım, bir saniyenizi istineceğiz efendim. İl başkanımız Sayın Ceyhan Bağcı Bey size bir takdimde bulunacaklar. Buyurun Sayın Baş.